Soktu çıkart demek yok ha.
Arda, sen annenden izin kaç
Sonra so
kaç saat aldın oturmak için bugün?
İki saat sonra bitiyor süren.
Amına koyayım, yedide başlıyoruz. Nasıl iki saat sonra bitiyor?
Hadi ya.
Tamam.
Nasıl yedide başlıyoruz?
Pardon, beşte başlıyoruz. beşte başlıyoruz. Nasıl yedide başlıyoruz?
Ekran versene.
METOSPOR, TESTOSPOR. Hadi bakalım.
Hadi ben beş gibi gelirim.
Tamam canım. Silah sıktılar.
İyiyim iyiyim. Düğünümüz var, düğünümüz. Küfür yok. Arkadaşlar ceza alacağım. Etmeyeceksin arkadaşım. Etmeyeceğim ya. İki kuruş para gördüm. Acun gibi her gün başka nevaleyle geliyor. Sen daha
Oğlum kartımdan para çekilmiş, ben sana bir aylık abone olmuştum. La daha az önce yenilendi abi bu arada. Dördüncü ayını kutladın kırk bir dakika önce. Hatta okudum seni sağ olsun var olsun diye.
Kazanıyoruz bugün. Başkanım kazanıyor. Beyler. En büyük başkan sensin. Başkanım. Başkanın anasını sikeyim.
Maalesef geri...
Bugün moruk Testo'ya konuk.
<laughs>
Herkese merhaba, ben Meşem abi. Bugün Testo Taylan'ları sahaya demiyoruz lan. Destekleyin beni. Türkiye. Bunu yapmamıştım. Takımla sahada kayıyor. Davulcumuz var oğlum. Bebeği eline vereyim ne demek? Bebek taraftarımız mı var? Getir onu hemen. Ben demiştim ama zigot bile var kanal. Geleceğin holiganı.
Gaganda holigan deplasman yasak.
Alıştırmak lazım. Nevale gibi tutuyor. Bu sesle konuşamayız. Gel içeride anlatacağım ben. Davetliyiz. Bugün daha önce birçok takımı ağırladık bu stadımızda. Bu atmosferi YouTube'culara da Twitch'çilere de tattırdık. Siz bu Twitch miviç nasıl para kazanabiliyorsunuz? Bugün de dedik ki biraz body'cileri yaptıralım ve Testo Taylanları davet edelim. Gördüklerimi unutamıyorum. Konuşmak istemiyorum artık, maç yapmak istiyorum. Anladın mı beni? Ciyabavet.
Tamam.
Daha fazla uzatmak istemiyorum. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like, istemiyorsanız da dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Taktiğimizi
Zingocu, herkes sırasıyla e, oyuncu seçiyor. Tamamen random denk geliyor. Herkes sırasıyla oyuncusunu seçiyor, alıyor. Seçiyor, alıyor.
yapıyoruz. Yeni transferimiz var. Onu da halledip zın.
Anladınız siz ne demek istedim.
Sonrasında da oyuna girmeyi düşünüyorum. Testo Taylan'ın ağzına sol ayağımı sokacağım. Siz kimsiniz beyler? Halı sahadan çıktı. He, halı saha... Lan pardon. Yanlış soyunma odasına gir.
Otur, oturabilirim. Armando sen oturmuyor muydun zaten?
Oğlum yeni forma çok güzel olmuş ha.
İlk kez kendimden kısa birini gördüm.
Makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Kimler geliyor?
Yeni formamızı
Uğur yazsanıza chatten.
tanıt gel.
Hatta sabitleyin on yedi sıfır sıfır ekibi de yazın.
Kanka Hamza'nın vücudu çok kötü. Başka geç.
Kanka ben ya ben ben.
Tamam. Yok mu vücudu iyi bir? Gel Arman tanıtsın bakalım. METOSPOR yeni sezon forma. Ben bu sezon formaları hiç beğenmedim. Mor şort falan. O ne kanka? Tight ne demek ya? Yırttın lan. Yırttın lan.
Oğlum ne oluyor başkana?
Bir saniye, transferi açıklamadan önce o zaman başkana böyle vurduğu için ha. Artı olarak büyük bir skandal var arkadaşlar. Furkan Güngör dün akşam adadan kaçıp bir eve hırsız. <laughs> Santrafor oyuncumuz Furkan Güngör'ün dün akşam birkaç pozu geldi elime. Maçın bir gece öncesi on iki saat önce beyefendi alkol masasında görüntülendi.
<laughs>
Artık seni istemiyorlar.
Oğlum hadi viski içtin, viskiyi gördüm. Ha birayla cila atıyor bir de ibine. O yüzden bugün Furkan kadro dışı.
Başka takım forması geçirmedik üzerimize. Bugün bizim emeklerimiz
Hayır. Ay Umut biliyorsunuz kiralık olarak bir takıma gitmişti. Ama oğlum adam çıkmadı ki maça.
Çıkmadı, forma da giymedi.
Hatta lan benim gözümün önünde karşı kulüp başkanı şey dedi.
Çıtır girmiş çıtır.
Formalarımızı görüp cezamızı açıkladığımıza göre yeni transferimiz
Sıkıntı yok şu an. Çok çıtır, çok çıtır girmiş çıkmış.
geliyor. Kaleci. Dur be oğlum abi bütün ana. Kalecimiz Ceyhun Demir.
Oy.
O zaman takımca hep beraber. Hoş geldin Ceyhun. Senden tek bir
Lan oyuncuları yazsanıza amına koyduklarım. Alo.
Dur ayarlıyorum, yazıyı ayarlıyorum.
Geldim geldim yazıyorum.
Ha tamam pardon.
Tamam yazıyormuş tamam.
Kusura bakmayın.
ricam var. Top gelirken o kadın gibi hani nerede deme. Dikkatli dinleyin ve bunları saha içinde uygulayın. Aynı zamanda maçı sonuna kadar izleyip olayları çözmemize yardımcı olun.
<laughs> Harbi mi Icardi bu?
Burada kazanacağız maçı zaten. Adamlar iki yüz kilo. Tek korkum bir tane çocuk varmış İbo Coleman diye. Messi hastalığı varmış. Messi'nin adı varsa bir ibnelik var. Umut'un kurban niye doğdu?
Akıllı ol Mert var.
Kanka o çocuk ezilmesin ya.
Öyle konuşma ama. Taktik anlatacağım bıyığını şimdi. Ne la bu bıyık?
Mecbur.
Ne mecbur?
Yapacak bir şey yok abi.
İkon paket Pele gibi amına.
Ülkü.
Bekir özellikle sen. Geçen maç çok tehlikeli bir hareket yapmıştı. Çok havalıydı, yalan yok. Sizde? Beyinsiz a** koyayım. Bu maç yapmıyorsun. Bu adamlar affetmez. Dövemeyiz diyorum bak. Santraforumuzda Hamza var.
Ne Hamza'sı amına koyayım.
Oğlum hayırdır kardeş ya?
Geçen videodan bir sözüm vardı arkadaşlar. İmkansız gollerde bir rövaşataya kalktı bu adam. Bugün kendisine bir şans vereceğim. Bakarsınız forvette iş yapabilir. Bir de rakip takımı şaşırtmak istiyorum. Hani bunu görünce karşısında adam.
Gülmekten kırılacak.
Orta sahamızda ilk yarı.
Jrokez'un bundan önce bundan altı ay önce sınava çok iyi çalışacağım, derece yapacağım diyordum. Şimdi hiçbir net yapamıyorum, başaramadık. Siktir et, izle yayını amına koyayım ya, ne olacak kanka?
Tüme dokunup durma.
İzle izle bugün bak yayın güzel.
Solda Umut Kurban, niye doğdun? Kurban.
Boş ver oğlum.
Niye?
Kanka yazıyor mu?
Sağ tarafta da Burak var. Yedek kaldı diye canı sıkkın, kalp krizi geçiriyor. Bekir'le Caner de defansımızı koruyacak.
Yanlış taraf, solda oynuyorum ben.
Sağcılık solculuk yapmıyoruz. Bunu bak.
Yine kırdı kaleyi.
Kalemini şimdi bebe.
Neyle yazacağım?
Dur lan dur lan. Hızlı oyuncular kullanma sebebim adamları ilk yarı yoruyor. Gol pozisyonu arayacağız. Boşluk bulunca atıyoruz ama genel olarak adam geliyor ya. Pası ver. O zaten o pasa gidemez. Aldığımız topu direkt at Hamza'ya. Atamazsan çıkacaksın ve aileni darp edeceksin.
Ebelik amı.
Burada çapraz giriyorsunuz beyler. Seni şu... Hamza'ya niye giriyor? Çaprazlara kaçıp adamları ortada çakıştır. Switch yapın, swinger, ensest ne var yapın. Bekir'le Caner deneyebilirsin yani, böyle sert oynayın biraz.
Lan ne sert abi, öldürürler.
Sen hayırdır? İt oğlum.
Ölümden öte köy yok. Gerekirse öleceğiz. Ama o taraftarı bugün evine üzgün götürmeyecek. Ceyhun kalede sadece top tut. Benim topları tutmayan düşsün. Zaten antrenmandan sonra da gerekli konuşmaları yapacağım hepinizle. Şimdi hızlıca antrenmanımıza çıkıyoruz. Testoları karşılayıp maça başlıyoruz. Hadi! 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 Serbestsiniz bugün. Hadi top da vereceğim.
Oy!
Siktir.
Yuvarlak çizin. Ben de o sırada size kupalarımızı göstereyim. Kupalarımız dedik, Allah söyletti. Ligimizin pankartı. Abinin Kupalarımız da bu şekilde ama şimdi dokunmayacağım.
amına koyayım lan.
Maçtan önce uğursuzluk getirme. Umarım kazanırız. Ben kazanacağımızı düşünüyorum. Buna dokunabilirim. Ben kaleci değilim. on sekiz yaşında değilim.
Hamile değilim.
Maçın en iyi kalecisi. Oğlum her şeyi anlatmayın. Görmüyor musun? Eldiven. Top toplayıcıya mı vereceğiz aminiyim? Kardeş gel gel gel. Bekir her şeyi atlama öyle. Bir de balondorumuz var. Bunu da bu maç kazanmak istiyorum. En aşağı üç dört gol atasın bak.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Antrenmanımıza başlayalım. Takımım için güzel şeyler hazırladım. Hadi. Kova istemiştim. Kova nerede? Buradayım. Bak sen kalecimizin kendine inancı yok.
Yok inancını kaybetmişsin.
Kovanın arkasına tek sıra olalım. Topu atıyorum, herhangi bir uzvunluğu kovayı indiriyorsun. Tamam. İnmedi. otuz iki çarpı on iki.
iki yüz elli.
<laughs> Ama yine de. Hop. İndir onu.
Oy!
Ananı çökmüş lan bu. Çöpe girdi top amına. Hadi. Hadi. Tamam sokun, bir şekil sokun. At, takım oyunu.
O bakan gözlerini sikeyim ben.
Oh, oh, oh. Başkanım şu.
Maça çıkmıyorum. O on yediyi çağırın. Ayım oğlum. Caner kadro dışı.
Ayıp ya.
Bu güç beni zehirliyor, diktatör gibi. Hadi.
Onu nasıl kulağıyla kontrol?
Ananı avradını, ananı avradını.
Umudu
Oğuzum Real maçı var. Drift izle Drift ne amına? Draft izlemeyeceğim. Kusura bakma Arda var. Siktir ol git. Siktir ol git. Siktir ol git. Siktir ol git. Git lan. Git.
Ben yine yuvasına döndü.
Satıcı.
Hadi bakalım.
Satıcı piç.
Bak böyle alacaksın. Oradan alacaksın o topu. Hadi. Helal.
Atıyorum.
Tamam attın hadi. Ananı bu sakız.
Tamam dur dur şunu
O chat seyircisine söyledi. Burası böyle amına koyayım.
Adam ölüyordu dayı. Oğlum sakız kaçtı bu. Hadi. Helal sana be. Kontrole bak ya.
O o.
Maradona Tanrı'nın eli. Kalecimiz gelsin. Kaleci olarak biliyorsun ki hassas eller çok önemli. Topu hissedeceksin, narin davran.
Ama siz yapamazsınız. Bizi yalayamazsınız.
Yumurtamızı sarıyoruz eldivenine. Sana top atacağım, kırmadan tutacağım. Nasıl yapacaksın sen düşün.
Her gittiğim yerde Antalya'ya gidiyorum, Yalova'ya gidiyorum. Çocuklar var inanılmaz. Hepsi diyor selam söylüyor. Mertcan'a ne olur selam.
Çok görünmeyelim ama hocam şike olarak algılanma.
Kaçta? Yok, yok.
Yumurtaları kırma. Ya adam da haklı şimdi. Çok iyi vuruyor. Kırıldı mı? Hayır. Oldu. Aranan kanı buldu. Kafaya koydum ben kıracağım. Böyle yapıyor sanki elleri ıslak. Avuç içinle tutacaksın. Hani o hassasiyeti hisset. Yine avuç içiyle tuttu, kırılma. Rakip takım gelmiş şu anda. Takım soyunma odasına.
Ananı avradını.
Evet, hoş geldin. Makine Talha ileride. İbo serbest. İbo istediğin gibi. Sen zaten futbolu bilen adamsın.
Medine dilencisi gideceğim abi, orada takılacağım oraya.
Boş alanları doldur yeter. Futbolcu değiliz. Haddimizi bilerek oynayacağız zaten.
Evet.
Talha Kılıç'ın yarışması var. Senin antrenmanların yoğun bu arada.
Kesinlikle aynen. O yüzden e, güvenli takılıyoruz.
Ekibi kes kanka.
Harun abi de
İnsan şey yapmayın.
Çok iyi.
Ama Abi,
Bir kavga çıktı.
Cehenneme hoş geldiniz. Evlere şenlik, kızınız var bizim de. Beni dövmeyin, tek isteğim. Ebedi rekabet, ezeli dostluk.
Başarılı.
Sen hiç gülmüyorsun bak, bir kere güldürdüm, güldürdüm bir kere.
Hakkınızı helal edin.
Hani videolarda böyle izliyordum, burada olunca daha geriliyormuşum yani. O ev turlarında. Çok iyisiniz abi, ben geçiyorum.
Ama burada yapma.
Tamam.
Yaklaşma. Bak ne var burada?
Abi arkadaş.
Hayırdır ya?
Allah dayak yiyeceğim.
Harun abi buyur abi. Sallayalım biraz salla.
Oğlum ben de
Salla abi.
Adama zorla Metospor bayrağı sallattılar.
<laughs>
Alo.
Efe Bey hoş geldiniz. Video arasındayız.
Ne ne abim siktir git diyorsun yani.
Estağfurullah. Buyurun bir gelin bizle birlikte izleyin. Harika bir video izliyoruz.
Ee, gelme diyorsun yani.
Estağfurullah.
Ya, F M yoksa ne geliyorsun amına koyayım diyorsun yani.
Var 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 be, yarım saatimiz var daha. Siz erken geldiniz Efe Bey, Uygaç Bey.
Ya ben biliyorsun riske atmayı sevmem böyle.
İyisin, iyisin. Efe Bey bugün şampiyon musunuz?
Çok yüksek ihtimal.
Ne diyorsun ya?
Çok ciddi konuştu, ben korkmaya başladım.
Ne diyorsun? O kadar güveniyorsun ha kendine.
Niye Cyber, Cyber Toto, Cyber Toto Süper Lig'in ikinci hafta şampiyonu benim.
Ben dedim ama Efe Uygaç'tan korkuyorum diye.
Cyber Toto Süper Lig'in ikinci hafta şampiyonu, şimdi Jrokez Toto Süper Lig'in <laughs> birinci hafta şampiyonu mu olmayı düşünüyorsunuz?
Neden olmasın diyorum sadece.
Oğlum üçüncü hafta değil mi?
Peki. Videonu siktir et, oyuna geçelim. Aynen amına koyayım. Ben Efe, Mami, Arda oynarız dört kişi direkt.
Sen bir taktiğini falan Paint'ten yapsana, insanlar yorumlasın.
Başlarız. Böyle. Abicim bana ne, ben taktiğimi oyunda yapmak istiyorum ya.
Bak yayını izliyorlar ya adamlar.
Tamam git.
Yavşağa bak ya. Kim alır Efe? Kim alır bu kadrodan?
Kim neyi alır?
Yani TESTOSPOR mu alır, METOSPOR mu alır?
Ben bakmadım ki, dur bakayım.
<laughs> Lan Mami sen de varsın kadroda.
Oo Testo abiler yedi kişi.
Bak.
Abi yedi kişiye altı ya, bu neymiş?
Oğlum Testospor tayfa fena.
Arkadaşlar
Evet.
Ama
abartmıyorum, Mami'nin boyu gerçekten bundan bir on santim daha uzun.
Ya hayır abi, abartıyorsun ya.
on santim daha uzunsun Mami bu çocuktan. on santim.
Hayır bak. Testo Taylan'ın omuzundandır.
Çocuk deme sen de.
Kaç numara ayakkabı giyiyorsun?
kırk bir.
Ee, altın ne mesela?
Nasıl yani?
Yani
Şort var, don var.
Beden beden.
be bedenin ne, alt beden?
Ne olsa giyiyorum.
sen yarın Grand'a giriyor musun?
Ne amına koyayım ya. Heh. Ay Grant'tayım.
Ben bugün bu yayından sonra gireceğim.
Tamam.
Ha, sen kaçtasın?
Yarın da benim. Yarın da benim. Ben yarın e, işte e, bir benim server.
Yok yok server. Ha, üçteyim ben Cibo'yla.
Ha, okey.
Elini yalnız mı herhalde?
Oy.
Allah'ım.
Teknik direktör Allah'a emanet.
Kazamız mübarek olsun. Sözümü kuramam.
Herhalde.
Oy.
Allah'ım.
Teknik direktör Allah'a emanet.
Kazamız mübarek olsun. Sözümü kuramam. Yazı geldi, kalemi topu. Hangisini istiyorsun? Topu alayım. Topu alayım.
Bak Seçil Erzan diyor.
Topu aldı ya adam topu gitti.